T R T gibi devletin en stratejik kurumlarından biri dijital altyapısında İsrail merkezli bir şirketin yazılımını kullanıyor. Hadi şirketin adını da verelim. AppsFlyer. Bu iddia gündeme geldiğinde T R T yetkilileri bu iddiaları yalanlamadılar. Aksine T R T Genel Müdürü çıktı, Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu'nda şu açıklamayı yaptı. iki bin yirmi iki yılında en düşük teklifi İsrailli firma verdi, o yüzden bu firmayla anlaştık dedi. Ne demek bu? T R T'nin güvenliğini, T R T'nin en stratejik verilerini sadece fiyat düşük olduğu için İsrailli bir şirkete teslim ettik dediler. Pes doğrusu. Gazze yerle bir edilmiş, çocuklar katledilmiş, İsrail'in işlediği suçlar tüm insanlığın vicdanını sarsmışken T R T yetkilileri sadece bir mail atmışlar. Sözleşme bitince artık çalışmak istemiyoruz demekle yetinmişler. Ama işin en can alıcı kısmı sözleşme ne zaman bitiyor? Sözleşmenin bitmesine kadar hangi şartlar yerine getirilecek? Bunların hiçbirinin cevabına ulaşamıyoruz. Peki T R T yetkililerine soruyoruz. iki bin yirmi ikide İsrail bugünkünden başka bir İsrail miydi? Dünyada yazılım sağlayan başka hiç firma kalmadı da o yüzden biz İsrailli bir firmayı tercih ettik. Madem bu firma bu kadar stratejik bir noktada neden hala sistemden bugün itibariyle çıkarılmadı? Bütün bunlar kuzuyu kurda değil doğrudan kasaba teslim etmek demektir. Buradan açık bir çağrıda bulunuyoruz. Bu skandaldan derhal dönülmelidir. Devletin kurumlarında özellikle T R T gibi halkın vergileriyle yayın yapan bir kurumda yerli ve milli yazılımlar kullanılmalıdır. Bu bir teknoloji meselesi değildir. Bu bir beka meselesidir. Devletin güvenliği en düşük teklife teslim edilmemelidir.